Bucak İlçe Müftüsü İbrahim Keser, Kanal 15 aracılığıyla Muharrem ayının faziletini anlattı.
Muharrem ayı Hicri takvime göre yılın birinci ayıdır ve aynı zamanda ilk günü Hicri yılbaşıdır. Bu ay Hazreti Peygamber tarafından Allah'ın ayı şeklinde nitelendirilmiştir. İlk günü 7 Temmuz Pazartesi günü idrak edilen Muharrem ayı 5 Ağustos Pazartesi günü Safer ayının başlamasıyla noktalanmış olacak. Muharrem ayında yaşanan olaylar hakkında bilgi veren Bucak İlçe Müftüsü İbrahim Keser, Muharrem ayının 10. gününde idrak edilen Aşure gününün önemine dikkat çekti. İlçe Müftüsü İbrahim Keser sadece Aşure gününde değil, Muharrem ayı içerisinde hangi gün olursa olsun aşurenin yapılıp dağıtıldığını aktardı. Müftü İbrahim Keser, Muharrem ayında vatandaşların oruç ibadeti de yapabileceğini sözlerine ekledi.
Kısaca bahsedecek olursak Muharrem ayı Hicri senenin ilk ayıdır. Hicri yılbaşı olarak kutladığımız hicretin ilk başlangıç ayıdır. Peygamberimizin hürmet ettiği, hürmete layık olan aylardandır Muharrem ayı. Muharrem ayında biliyorsunuz Kerbela diye bir İslam tarihi üzücü bir hadise yaşamıştır. Orada Peygamber Efendimizin cennetin efendilerinden dediği Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit edilmiştir. Başı boynundan, vücudundan kopartılmıştır. Böyle üzücü hadiseler yaşamış. Ehl-i Beyt'e karşı sıkıntılar olmuştu. Tabi tarihsel süreç içerisinde bunlar kalmış. Bizim şu anda bunlarla ilgili bir yorum yapmamız çok doğru değildir. Olmuş gelmiş artık haklı haksız orada Allah Teala kıyamet gününde ayıracaktır. O bizim işimiz değil. Tabi ama olay çok üzücüdür. Bir de işin başka bir boyutu işte Muharrem ayında işte Nuh Aleyhisselam tufandan kurtulmuştur. Kaynaklarda geçer bunlar, rivayetlerde. İşte Muharrem ayında bizim vatandaşımızın özellikle çok rağbet ettiği, ilgilendiği ve bundan büyük haz aldığı aşure yapımı ve dağıtımı vardır. Tabi aşure geleneği hakikaten çok önemli bir gelenektir. Toplumu ayakta tutan, insanlar arasındaki yardımlaşmayı, birlik ve beraberliği tesis eden hususlardan bir tanesidir. Bunu yaygınlaştırmamız gerekiyor. İşte insanları birbiriyle kaynaştırmamız gerekiyor. Tabi aşure aşının içerisine baktığımız zaman tatlısında var, tuzlusu var, ekşisi var. Bazı yerlerde bir acı da katabiliyorlar. Şey olsun diye, çeşni olsun diye. Efendime söyleyeyim, bütün bu tatlar bir araya geliyor. Normalde bir araya gelmez bunlar. Yani yemek yaparken tatlıyla tuzuyla şu an çok karıştırmazsınız. Ama o aşın içerisinde bir araya geliyor ve çok daha güzel bir tat ortaya çıkıyor. Buradan da biz şunu anlıyoruz. Toplumda birçok insan var. Acısıyla tatlısıyla öyle ifade edelim. Huyları, karakterleri çok farklı, yaşlısı, genci. Ama bir araya geldiği zaman İslam toplumu oluyor, İslam ümmeti oluyor, bir millet oluyor. Bunu ortaya koymak istiyoruz. Yani bir nevi manevi olarak da. Bir de yardımlaşma boyutu var işin. Yapmış olduğumuz o güzel aşı insanlara ikram ediyor. İçerisinde en az 10 çeşit olsun derler. 10 olur, 12 olur, 15 olur. Yöreye göre değişebilir onun içerisindeki malzemeler. Ama güzel olan bir şey vardır ki aşure aşı o çeşitliliğe rağmen piştiği zaman, bir kazanda kaynadığı zaman çok güzel bir tat olur. İnsanlar da böyledir. Tevhid kazanında, yani tevhid akidesinde Allah'ın birliği etrafında insanlar toplandığında Allahu Ekber deyip aynı Kıbleye doğru döndüğünde bir güzellik oluşur, bir cemaat oluşur. Ve orada bir birlik, beraberlik oluşur, huzur oluşur, güven oluşur, bir tatlılık oluşur. Onu simgeler aşure aşı adeta. Dediğim gibi yardımlaşmayı simgeler. İnsanlar aşure yaparak insanlara dağıtır, paylaşmayı öğrenir. Çocuklarımıza biz bunu öğretiriz, komşularımızla paylaşırız, mahalleliyle paylaşırız. Bu bir gelenektir. Bunu sürdürmemiz gerekiyor. Toplumun çimentolarından bir tanesidir aşure. Her yıl biz bunu sadece Muharrem'in 10'unda yapmayız. Muharrem ayının tamamına yayarız ki daha çok yaygınlaşsın. Aslında bu aşure demek 10 demek. Yani 10. gün yapılan aş anlamındadır o aşure aşı. Muharrem'in 10. gününde yapılır. O da 15-16 Temmuz gibiydi, o tarihlerdeydi ama Muharrem ayının sonuna kadar bizim vatandaşımız bu geleneği sürdürür. Bazıları yapmadığım eksiklik hisseder. Keşke yapsaydım, etseydim. Herkes birbirine verir. Burada fakir zengin de ayrım söz konusu değildir. İşte fakirlere dağıtalım, ihtiyaç sahiplerine dağıtalım diye bir şey de söz konusu değil. Dediğim gibi toplumu kaynaştıran, bir araya getiren güzel geleneklerimizden, göreneklerimizden kısmen de dini boyutu olan bir özelliktir. Tabi Muharrem ayında şunu da ifade edelim. Tabi oruç tutmak isteyen kardeşlerimiz oruç tutabilirler. Çünkü Peygamber Efendimiz Muharrem ayında oruç tutmuş. Hatta Muharrem'in 9'u, 10'u, 11'i gibi üçlemeyi söyler ama o günler geçtiği için tutan kardeşlerimiz illaki olmuştur. Diğer günlerde, Muharrem ayının diğer günlerinde oruç tutulabilir. İnsanlara sevap kazandırır. Tutmak zorunda değildir insanlar belki ama tutulduğu zaman sevap kazandıran, insanın ömrüne ömür katan diyebileceğimiz, sağlığına sağlık katan ibadetlerdendir diye değerlendirebiliriz oruçları.